Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bayrama özel bayram şekeri yiyeceğiz ve e, biraz eskileri yad edeceğiz. Bayramda neler yapardık, ne olurdu gibisinden güzel bir video olacağını düşünüyorum. Sizlerden bu videoya otuz beğeni bekliyorum. otuz beğeni geldiğinde yeni video gelecek. Hadi bakalım. otuz beğeni. Bu arada can çekenler olursa hakkını helal etsin ve herkese şimdiden hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Umarım birlikte sevdiklerinizle nice güzel bayramlara, mutlu, böyle coşkulu bayramlara. Şimdiden bayramınız mübarek ve hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet kıymetli dostlarım. Vişne suyumuz ev yapımı. Maşallah bu Ramazan'ı da güzelce atlattık. Burada böyle e, badem şekerlerimiz var. Bunların içinde kayısı olanlar da var. Ben bunları e, gittiğimde böyle bayramla, genelde bunlar bayat ve sert olurdu. O kadar dişi acıtırdı ki yani bu şekerin bende anısı büyüktür. Gittiğim böyle evlerde böyle alırdım bunu. Güzel. Normalde bu şekeri çok fazla küçükken tercih etmezdim. Ne zaman bu şekeri sevmeye başladım, o zaman artık demek ki büyümüşüm dedim. Şöyle göstereyim, içinde badem var. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Türkiye'de her evin bayram şekeridir bence bu. Ondan sonra bakın, eskiden gittiğimiz evlerde gördüğümüz şekerlerden biri de buydu. Şöyle bakın, balin yazıyor. Yani şöyle şöyle göstereyim, zaten bilirsiniz. İlla böyle bir e, evde denk gelmiştir. Bakalım bir. Bu çikolatanın da farklı bir tadı vardı. Yani ben bunu mesela bir tabaktan aldığımda küçükken, zaten okuma yazmamız yok küçükken ve en büyük heyecan gittiğimiz evlerde o farklı şekerlerle karşılaşmak. Abi süperdi. Bakın bu nasıl bir tat biliyor musunuz? Bu balin şekerin zaten yeri farklıdır. Tam böyle mentol gibi, sanki vikisi yorum gibi tatlı bir tadı var. Naneli cene.
Zaten çikolatayla farklı tatların birleşimi vardır ya. İşte babam Polonya'dan, hatırladığım kadarıyla Polonya'ydı. Acılı çikolata getirdiydi. Biberli, kırmızı biberli. Hani farklı oluyor. Bu çikolata da öyle. Aykırı çikolatalardan biri. Neyle olduğu yazmıyor ama böyle nane ve çikolata İkilisi eski bir şekerdir tabi bu. Balin Lami. Bali'nin Lami'si güzeldir. Bayağı da bin dokuz yüz altmış yedi yılından beri çikolata üretiyorlar. He bunlar. Yani Octavia. Bu çikolata, çikolata konuşmayı unutmuşum. Bu çikolatalar da çok güzeldir. Şölenin balisi. Bayılırdım küçükken bunu özellikle. Bu. İçinde fındık var. Ve etrafında pirinç patlakları var. Abi çok iyi ya. Harbiden on numaraydı. Şimdi bir tane de bundan yiyeyim. Şöyle bir görüntüsü var. Biliyorsunuzdur. Kaliteli güzel şekerlerden biridir bence. Bakıyorum. Allah. Para parça ettim. Çok güzel. Bu Octavia'nın jölenin farklı çeşitleri de var. Şöyle göstereyim. Bu neymiş? Sütlü çikolatalı galiba. Bu da güzel. Ee, bir de ayrıca bakın şu şekerler de vardı. Jöleli gibi böyle ortası. Mor vardı. Bak moruna bayılırdım. İsmini hatırlayamadım o şekerin. Ee, bulursam size göstereyim onu. Böyle şey vardı. Pembelisi vardı. Moru vardı. Bayram şekeri diyelim. Ya neydi ki onun adı? Ya bakın hatta direkt o çıktı. Şu kentin tofiler var. Bak şunlar bir ayrı güzeldi.
Bu, bu, bunlar bildiniz değil mi? Bunlar güzeldi. Bayağı iyi şekerdi. Bir de e, şunlar vardı. Bu neyinmiş? Ha, kentin elegansları. Ha, aynen. Bakın şöyle. Ya ben bunları çok severdim. Hala çok seviyorum ama artık biraz daha yaş geçti. Ufaktan yaşlandık, dişleri artıyor. O şekerlerden ziyade biraz da artık çikolatadır, lokumdur. Vay be. İnsan gerçekten duygulanıyor. Her neyse, böyle çikolatalar vardır bir de bilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bak bunlara da bayılırım ama ortasında fındık olacak. Ha, ortasında fındık olduğu zaman çok güzel. Bakın direkt. Tam fındık. Güzel oluyor. Bir de fındığı taze ise. Aman diyeyim, acı fındığa denk gelmeyin, o bayağı perişan eder. Güzel. Şimdi bu, bu Balin marka çikolatalar aykırı tatları birleştiriyor. O yüzden seviyorum. Mesela bu Balin Lord'uymuş bu şeker çikolata. Bitter kaplamalı, bitter çikolata kaplı, ahududu aromalı fondan. Bakın bunun da tadına. Güzel yani, severim. O kadar güzel kokuyor ki tam böyle ahududu kokusu ve çikolata. Abi mükemmel ya. Bayramda evlere gittiğinizde bu Balin'in çikolatalarını, Lami ile Lord'u gördünüz mü? Beni hatırlayın bir. Vay be deyin şöyle. Çok güzel. Bu aykırı tatları birleştirdiği için Balin iyisin. Sponsorluk bekliyorum bir dahaki bayrama. On numara. Güzel. Vay be maşallah. Bugün son orucu da tuttuk, bu yılın son orucunu. Keyifliydi çok şükür. Ramazan biraz hızlı geçti bu yıl bence. Ondan sonra yani harbiden nasıl bittiğini bilemedim. Başka da böyle yani. Genel olarak umarım ee, güzel bir bayram olur. Keyifli. İnşallah. Ondan sonra zaten okul. Bu arada okula gidiyor musunuz? Kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Bunlar çok merak ediyorum ve yorumları okuyorum. Ondan sonra yani merak ediyorum, izleyiciler acaba ne yapıyor?
Konuştuğum, tanıştığım birçok izleyicim var. Takipçilerimiz. Yani çok kaliteli. Üniversitelerde, bölümlerde, okullarda, fen liselilerden, güzel Anadolu liselerinde olanlar, meslek liselerinde olup çok güzel e, çalışmalar olanlar. Yani acayip bir topluluk ya maşallah. Gördükçe gurur duyuyorum. İyi ki varsınız. Ha bir de unutmuşumdur. Böyle lokum var. Ee, neymiş bu? Gül lokumu. Ama şu an zaten ben tatlıyı fazla yiyemediğim için ee, kaldı lokum. Ha bir de lokumlar vardır. Ne zaman bayramda lokum görsem aklıma Aykut Elmas'ın şu aynı geliyor. Yiyor ya böyle. Direkt aklıma o geliyor. O da ilginç yani. <sighs> İyidir ya, vallahi severim ben lokumu. Başka da arkadaşlar bu kadar. Hepinize, hepinize, hepinize şimdiden hayırlı, tekrardan bayramınız mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dilerim. Ee, güzelce bayramlaşalım. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. İnşallah bir dahaki bayramlarda, videolarda, bayramlarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.